Peygamber Efendimizin mübarek ifadeleri, cennet kadınlarının en üstünü şu dört kadındır diyor. Bir, Muzahim kızı Asiye. İki, İmran kızı Meryem. Üç, Hüveylit'in kızı Hatice. Dört, Muhammed'in kızı Fatıma. Bu dört kadın cennetin en üstün kadınlarıdır. Bu hadis-i şerifi bize kim naklediyor biliyor musunuz? Yani Peygamberimizin bu sözünü bize kim aktarıyor biliyor musunuz? Hazreti Ayşe, Peygamberimizin hanımı. Ayşe annemiz naklediyor. Ayşe annemiz o kadar şerefli bir insandı ki, Ayşe annemiz o kadar güzel ahlaklı bir insandı ki, şuraya kendi adını eklese ne olur? Kim ne duyacak? Hazreti Muhammed vefat edip gittikten sonra, Hazreti Muhammed vefat edip gittikten sonra dese ki ben Hazreti Muhammed'den işittim, cennet kadınlarının en üstünü beştir dedi. Sonuncuya da Ebu Bekir'in kızı Ayşe dese kimin ruhu duyacak? Annem benim. Hazreti Hatice'nin adını nakletmiş oraya, peygamberin söylediği şekliyle bozmamış Hazreti Muhammed'in sözünü. Kuması ya kuması. Önceki peygamberin ilk eşi Hatice. Ayşe annem ne Fatıma'nın adını ne Hatice'nin adını almadı oradan. Meryem, Mescid-i Aksa'nın adanmış kızı. Babası onu Beyt-i Makdis'e vakfetmişti. Annesi doğurunca babası çoktan ölmüştü. Kadın deyince aklıma Meryem anam gelir. Ne zor bir imtihan. Asiye'nin duası bu. Meryem'in duası ne? Meryem'in hamileliği ilerleyince bir gün o mihrap var ya, camilerde imamların namaz kıldırdığı o çukur yer. Ha, ora ne? Ora mihrap. Mihrap ne ki? Hazreti Meryem'in Beyt-i Makdis'teki odasının adı mihrap. Kullama dakhala aleyha Zekeriya'l mihrap.
Can kardeşlerim, Meryem anam, İsa'ya Cebrail şuraya üfledi. Odasında birden bir erkek gördü. Aniden bir erkek. Korktu Hazreti Meryem. Dedi ki kimsin sen? Kapım çalınmadı, sen nereden girdin aniden? Bu nasıl bir şey? Hazreti Cebrail korkma dedi. Ama bir erkek baş başa. Dedi ki Allah'tan korkarsan, eğer şerefli, namuslu, iman etmiş bir insansan bana dokunmazsın dedi. Ben namuslu bir kızım dedi. Cebrail dedi ki Meryem, beni Allah gönderdi zaten. Allah'tan korkmam mı hiç? Sana dokunmayacağım. Ben peygamberlere vahiy getiren Cebrail'im. Şu elbisenin şu boğazının oradan üfleyeceğim. Şimdi sadece üfleyeceğim. Sen hamile kalacaksın. Sonra İsa'yı doğuracaksın. İsa'yı doğurman babasız olacak. Kadıncağız bunu nasıl anlatayım ki ben dedi. Nasıl anlatsın ki hakikaten? Şimdi millet doğurduğu çocuğunu öldürüyor. Dün haberlerde vardı. Bir gün sonra buldular çocuğun ölüsünü. Baş, Allah'ım ya Rabbim. Nasıl canavarlaştık biz. Meryem anam hamilelik ilerleyince Kudüs'ü terk etti. Beytüllahim tarafına gitti. Beytüllahim tarafında bir hurmanın dibine oturdu. Allah hurmanın dibine oturur oturmaz Hazreti Meryem'in ayağının dibinden ırmak akıttı. O anda, ayet bu, Kur'an-ı Kerim'de var. Senin yanı başından ırmak akıttık diyor Allah. Başka? Kış günü, Aralık. İsa'nın doğumu 1 Ocak olmasa bile kış, o kış günü. Aralığın sonu, ocağın başı, tam gününü bilmiyoruz. Kış günü hurma olur mu hiç? Kuru hurma dalları hurmayla doldu. Ne zaman? Hazreti Meryem hamile, doğum yaklaşmış. Sırtını ağaca yasladı. Ben burada ne yerim, ne içerim dedi. Ağaç dalları olduğu gibi hurma doldu. Hurmalar aşağı sarktılar. Bak bak, kadın nasıl çıksın hurmaya? Hurmalar dallarını aşağı sarkıttılar. Her bir hurma, ey Meryem, İsa'yı benimle doyur, beni ye diye yalvarıyor hurmalar.
Allah rızıklandırıyor. Meryem o hurmaları yedi. Çocuk doğacak. Her gün kafasında kuruyor. Ben ne diyeceğim ya? Ablam var Kudüs'te. Ablası var. Ya da teyzesi. Ablası Zekeriya peygamberin hanımı. Ben ne diyeceğim şimdi ona? Ben ona ne diyeceğim şimdi? Önüme çıkıp Meryem yavrum biz çoluğumuza çocuğumuza senin namusunu anlatıyoruz. Seni örnek gösteriyoruz. Keşke Meryem gibi namuslu, iffetli, ibadetli bir çocuğumuz olsa diyorduk. Bu çocuk nereden çıktı Meryem derse ben ne diyeceğim ya Rabbi? Her gün bununla kendini yedi bitirdi Meryem. Allah da imtihan ediyoruz. Bu bir mucize diyor Allah. Allah'ın bir mucizesi diyor. Hazreti Meryem şöyle dedi. Ya Rabbi, keşke şimdiye kadar çoktan ölseydim de unutulup gitseydim dedi. Ne zormuş. Keşke ölüp gitseydim de unutulmuş biri olsaydım. Çocuk doğacak, Kudüs'e gelecek Meryem. Şehir halkı başına toplanacak. Senin anan baban çok namuslu, Allah'tan korkan salih insanlardı. Senin annen iffetsiz de değildi. Ey Meryem, biz seni de öyle namuslu bilirdik. Bu neyin nesi ki? Bu çocuk kimin dediler. Allah Hazreti Meryem'e vahyetti. Dedi ki, bugün konuşmayacağım. Susacağım ben. Ne soruyorsanız çocuğa sorun. Yeni doğmuş çocuk konuşur mu ki? Allah isterse konuşur. Biz ehli sünnet itikadında mucizelerin hak olduğuna inanırız. Ve bu çocuk mu konuşacak dediğinde İsa'ya dönecekler. Sen kimsin diyecekler. Anasının 19 yaşındaki genç Meryem'in kucağındaki Allah'ın mucizesi Ruhullah, Ruhullah, Hazreti İsa aleyhisselam, ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm diyecek. Aman ya Rabbi, annesinin sustuğu, kundakta bebeğin konuştuğu bir mucizedir Meryem.
Cennette ağlayan
Bir adam daha vardı. O cennette ağlıyor. Şimdi bir kardeşimiz bizim yayınımıza Kanal 7'ye telefon yoluyla sormuş. Hocam cennet var mı ki şu anda, hani insanlar cennete cehenneme gittiler mi ki? Hani bu yaşanmış bir şey mi ki, nasıl bunlar anlatılıyor? Ayetlerde de var cehennemin halleri anlatılırken, cennetin halleri anlatılırken. Bunlar şu anda cehennem yok, cennet yok, yani aslında var. Cennet de var şu anda, cehennem de var. Biz bilmiyoruz nerede olduğunu. Bizim ruhlarımız, Azrail ruhumuzu alınca nereye götürüyor? Müminlerin ruhu başka bir yere gidiyor Müslümanlar. Kafirlerin, zalimlerin, günahkarların ruhu başka bir yere gidiyor. Sizin dünyada bile hapse atarken adi suçları bir yere atıyorlar, siyasi suçları bir yere atıyorlar, belli suçları bir yere atıyorlar, değil mi? Bunun gibi değerli kardeşlerim, yani Allah Azze ve Celle de iyilerin ruhlarını, iyi insanların, temiz ahlaklı, imanlı, Allah'a iyi kul olmuş insanların ruhları selamet, saadet, ferahlık bir yere götürülüyor. Peki o ruhlar geri gelirler mi? Malik bin Dinar Hazretleri diyor ki, benim okuduklarımdan öğrendiğim, Allah mümin kullarına kafir ve zalimlerin ruhlarına verdiğinden fazla imkan verecek. Yani onlara Allah dilerse, Allah isterse onların kendi evlerini, ailelerini ziyaretini sağlar. Görür yani, onlar gelir. Yine burada bir hadisi şerif okudum. Peygamberimiz buyuruyor ki, ey Allah'ın kulları, yani günah işlerken utanın. Çünkü ölmüşleriniz sizin işlediğiniz günahtan utanırlar. Ananız, babanız, işte oğlunuz, gelininiz, kızınız, kimse ahirete göçmüş ölmüşleriniz sizin ayıp işlerinizden utanır onlar Allah'ın huzurunda. Yani melekler misal der ki onlara, aha senin oğluna bak şu anda ne yapıyor, bak bak. Bunu mu yetiştirdin? Utanır diyor. Dolayısıyla Allah'ın kulları günah işlerken Allah'tan korkun. Ölmüşleriniz bundan dolayı utanır. Yine ölünün ardından bağıra çağıra ağlamak, böyle üstünü başını yırtarak, dövünerek, aşırı feryat ederek, ağızdan kötü söz çıkarak ağlamak ölenin ruhuna azap verir.
Ölenin ruhuna azap verir. Onun için ölen insana iyilik yapmak isteyenler kardeşlerim, mümkün olduğunca ağlamak vardır. İnsan gözyaşı döker. Şimdi şehitlerimizin ardından o küçük çocuk tabutun başına geldi. 5-6 yaşındaki kızı, değil mi? Babamı niye bunun içine koydular dedi. İnsanın ciğeri yanıyor. Bizim yani ekranda haberlerde seyrederken gözlerim yaşardı benim. Yani o çocuğun o şekilde babamı niye bunun içine koydular deyince yani insanın içi dayanmıyor böyle şeylere. Tabii değerli kardeşlerim, ağlayabilir insan. Bunda bir sorun yok. Ağlamak günah değil. Ağlarken isyan etmek, Allah'a isyan etmek. Şimdi bu devletin, bu memleketin, bu ülkenin bizim kalması için bir politikası, bir devlet stratejisi olacak mı? Olacak. Bizden teröre kurban verdiğimiz şehitlerimiz oluyor mu? Oluyor. Yapacak bir şey var mı? Benim oğlum da olabilir, senin oğlun da olabilir. Ve Allah razı olsun memleketimizde, milletimizde zaten gavurların anlayamadığı bu. Amerika'ya 10 tane tabut gitse kıyamet koparıyorlar, yollarda yürüyüş yapıyorlar. Ama bizde bak binlerce şehidimiz oldu, hala vatan sağ olsun diyor. Bu imandır kardeşler. Ve şehidin ailesine Allah şefaat hakkı veriyor. Şehide şefaat hakkı veriyor. Cennette ağlayan adam kimdi? Şehitti. Bir şehit cennette ağlıyor. Cennet var mı hocam? Var. Bu yaşanacak yani. Geleceğe dönük bir atıf. Şu anda olmuş, bu anda olmuş bir şey değil ama bu yaşanıyor. Yani biz öldüğümüz zaman ahirette böyle bir manzarayı göreceğiz. Bir şehidin ağladığını göreceğiz. Niye ağlıyormuş şehit? Allah'ım, Allah yolundaki şehide ne kadar yüce bir makam vermişsin. Keşke ben dünyaya bir daha gitseydim de bir daha şehit olsaydım da bu nimetlerin bir mislini daha verseydin ya Rabbi diye. Şehitler diyor Allah'tan yeniden dünyaya gitmeyi, yeniden şehit olmayı isterler. Hadisi şeriftir bu aynı zamanda. Şehitler dünyaya geri dönmeyi isterler ve Allah'ın yolunda bir kere daha, bir kere daha şehit olmayı isterler.
Cennet hayatı değerli kardeşlerim, cenne kökünden örtülmüş üstü, gizlenmiş manasına hem bahçe hem de gizli bir şekilde. Mesela anne karnındaki yavruya, çocuğa biliyorsunuz cenin deniyor. İşte o cennet de aynı kökten, cenin de aynı gizlenmiş. Var ama görünmüyor. Var ama anne karnında gizli. Bu cennet hayatı da aynı şekilde var ama Allah dünyadakilere gizlemiş. Varlığında şüphe yok. Dolayısıyla cennet, değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın mübarek ifadelerinde pek çok katları var, tabakaları var, dereceleri sonsuz. Her bir tabakanın dereceleri çok farklı. 8 tabaka, cennetin 8 tabakasını görüyoruz değerli kardeşlerim. Tabi cennetin bu 8 tabakası, birincisi zaten cennet. Cennet hayatı değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de 147 yerde geçiyor. Cennet kelimesiyle 147 yerde geçiyor. Dolayısıyla bu bizim için çok önemli. Aynı zamanda da Allahu Azimüşşan'ın bize bildirdiği müjdelerinden. Cennetin yine pek çok isimleri, tabakaları var. Me'va var mesela. Adin var. Naim cennetleri. Peygamber Efendimizin mübarek ifadesinde cennetin mesela en üstünü, cennetin tam orta yerinde, 8 cennetin her biri farklı alanlarda ama ortası birbirinin içine geçmiş helezonlar şeklinde düşünün ve yukarıya doğru dereceleri sonsuz. Cennetin 4. tabakası en yüksek derecesi. Peygamberlerin gideceği cennetler, şehitlerin gideceği cennetler, Firdevs cennetleri. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cennete giren herkes pişman olacak dedi. Halbuki cennet sevinç yeri değil mi? Evet, herkes pişman olacak. Neden? Çok az bir amelle bile olsa, çok küçük bir hayır, mesela bir yetimin başını okşayıp nasılsın, iyi misin, bir ihtiyacın var mı demek, Allah katında büyük bir sevap. Çok büyük bir sevap. Bunu yapanla yapmayanın arasındaki farkı biz cennette göreceğiz.
Cehenneme girenler günahlarında yarışırlar, cennete girenler ecirlerinde, sevaplarında, mükafatlarında yarışırlar. Bir defa la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese bir insan, diğerine göre fazla, bir defa fazladan söylese, yerlerle gökler arası yüksek olacak onun cenneti ve onun cennetinde bulunan şeyler senin cennetinde bulunmayacak. Bununla alakalı şöyle bir hadis-i şerif naklediliyor. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan, cehennemden en son çıkan adam. Müminler, kardeşlerim, cennete girecekler. Amelleri ağır olanlar. Ama amellerinin günahları ağır olanlar, eğer Allah affetmezse, Allah şefaatçilere şefaat izni vermezse, o kulun amel defterindeki günahlar çok olduğu için Allah onu cehennemlikler içine yazmışsa, o cehennem azabına uğrayacak. Cehennem azabına uğrayınca değerli kardeşlerim, tabi cehennem dehşet bir yer. Mesela insan cehennemde farklı azaplar var. Yani cehennem azap melekleri olduğu gibi cehennemin yakıcı kavurucu. Mesela insan yanacak kömür gibi küçücük bir kömür parçası olacak. Sonra Allah ona diril diyecek, yeniden insan olacak, yeniden azap görecek ne kadar günahı varsa. En son günahı tamamlanıp artık cennete gireceği zaman Allah onu cehennemden çıkarın dedi. Çıkardılar. Ona hayat suyundan serpin dedi. Ona o kömür gibi küçücük, şu bizim sehpanın üstündeki vazolar gibi siyah siyah, böyle kömür gibi kalmış bir top kömür parçası. Bu insan ona cennetin hayat suyundan döküldüğünde o canlanacak, yeniden insan olacak. Bu cennete varıncaya kadar daha cennete girmedi. Sürüne sürüne cennet tarafına doğru sürünecek diyor Peygamberimiz aleyhisselam. Arkasına da bakıyor, acaba yeniden beni cehenneme atacak bir azap meleği geliyor mu diye korkuyla aklını oynatırcasına sürünerek koşacak kalkacak gücü kalmamış. Kaçarken Allah Azze ve Celle ona cennetin önünde bir ağaç gösterecek.
Diyecek ki o ağaç ki geniş gölge, altı gölgelik, altında bir su akıyor, bir ırmak, mis gibi bir koku geliyor. Ey kulum, Rabbinden bir şey isteseydin ne isterdin dedi. O kul da dedi ki ya Rabbi beni şu ağacın dibine kadar, şu ağacın altına kadar götürsünler, başka bir şey istemiyorum. Azap meleklerinin gelmeyeceği şekilde oraya beni götürsünler. Başka hiçbir şey istemez misin dedi. İstemem dedi. Onu o ağacın dibine götürdüler diyor Peygamber Efendimiz. O ağacın dibine gidince orada ferahladı, serinledi. Cehennemden çıkmış bir adam için ne kadar kıymetli bu. Ve kardeşlerim oradaki sudan içti, suyu tatlı, lezzetli, mis gibi kokuyor su ve çok lezzetli, insana ferahlık veren bir su. Nasıl mutlu oldu? Allah'a şükürler ediyor. Sonra ağacın gölgesine oturdu. Biraz ileride bir ağaç daha gördü ki o ağacın yaprakları, ağacın dalları böyle yaldır yaldır yanıyor. Çok değişik madenler, mücevherler, güzel taşlar ama meyveleri var. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek ifadelerinde değerli kardeşlerim, o insan o ağacı görünce, onun meyvelerini de görünce, onun da altında daha güzel çeşmelerin varlığını görünce Allah'a şöyle yalvardı. Ya Rabbi dedi, beni şu ağacın altına kadar daha gitmeme müsaade eder misin? Hani sen cehennemden çıkınca başka bir şey istemeyecektin dedi. Ya Rabbi, vallahi ben o ağaçtan daha büyük bir nimet yok zannediyordum ama şu karşıdaki ağaç bundan çok daha güzel görünüyor. Oradan gelen koku daha bir güzel, hoş. Ne olur ya Rabbi beni oraya götür, başka bir şey istemeyeceğim. Oraya varacak diyor o kul. Oradaki nimetlerden de tadacak. Cennette değerli Müslümanlar bıkıp usanma yok. Yani yedin bir şey, dünyadaki nimetler fanidir.
Dünyanın üzüntüsü de geçicidir, sevinci de geçicidir. Dünyanın elması da, armudu da, her şeyin lezzeti geçicidir. Mesela günlerce aç kalsanız, mesela yarın iftar etmesek, sahur da etmesek, ikinci günün orucunu tutsak, düşünün ne kadar acıkırız. Sonra önümüze her türlü meyvelerin, her türlü yemeğin olduğu bir sofraya oturtsalar iftarda, ikinci günün iftarında, gündüz de tarlada bağda çalışsak, fırında çalışsak, ağır işlerde çalışsak, yol asfaltta çalışsak, kazma kürek işçi olarak çalışsak, iyice acıksak, iyice yansak, kavrulsak, yorulsak ve o sofraya otursak acacına. İnsanoğlu önce o nimetler hiç bitmeyecek ve o nimetler hep lezzetli kalacak zanneder. Ama yemeye başlayınca insan midesi şu kadar bir şey. Aha şu kadar olsun. Aha şu kadar olsun. Yediklerinden sonra doyacak. Doyduktan sonra masada yine elmalar var, portakallar var, çilekler var, efendim armutlar var, her türlü yemekler var, et yemekleri. Ama yiyemiyorsun. Dünya nimeti fanidir, lezzeti geçicidir. Biraz fazla bulduğunda değerli kardeşlerim, o fazlalık sizi artık bıktırır, kusasınız gelir, affedersiniz, özür diliyorum. Ama cennet öyle değil. Cennette yedikçe doyma yok. Cennette yedikçe bıkma yok. Balı ne kadar yiyeceksiniz ki? 1 kilo bal kaç kişi yiyebilir? 2 kilo balı kaç kişi yiyebilir? Yiyemeyiz. Ama cennette doyma yok. Dolayısıyla bıkma yok. Tadında eksilme yok. İlk lokmayı aldığında ne kadar lezzet alıyorsan, 1000 lokma alsan 1000.yi alırken de aynı ilk lokmayı aldığın gibi lezzeti var. Cennet böyle bir yer. Allah hepimize nasip etsin.